İsrail'in dini ne? Yahudilik değil mi? Musa'dan sonraki peygamber kim? Hazreti İsa. İsa'ya ihanet eden adamın adı ne? Yahuda. Yahudilik ihanet edenin. Maalesef İslam'da da bilirsiniz hani peygamberimizin o güzide torunlarını katledenlerin dini sürdü ya bir zaman. Yezid'in, Muaviye'nin dini sürdü ya. Orada da öyle bir gerçek var. İhanet edenin dinini yaşayan ve sapkın bir millet. Ama sapkın da olsa ilmi iyi kullanan bir millet. Bilime önem veren bir millet. O yüzden bir avuç olmalarına rağmen dünyaya tabiri caizse Anadolu ağzıyla söyleyeceğim zar ağlatıyorlar. İşte bizim buna dur dememiz lazım. Hele ki o Gazze'de yaptıklarından sonra başkalarının canına kasteden, küçücük bebelere o füzeleri fırlatmaktan çekinmeyen, yardım konvoylarına saldırmaktan çekinmeyen kanı bozukların hakkından gelmeliyiz.